Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Ehli kitabın küfür ve şirkte olduğunu anlatan bazı ayetler. Başlığımızla okumamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Mesela Beyyine suresinin bir ve altıncı ayetlerinde kafirler anlatılırken önce ehli kitap, sonra müşrikler zikredilir. Tefsirlerde bunun sebebi ehli kitabın müşriklerden daha sapık, daha azgın olmaları ve mukaddes emanete hıyanet ederek diğer müşriklere de kötü örnek teşkil etmeleri şeklinde anlatılır. Nitekim altıncı ayette onların cehennem ateşinde ebedi kalacaklarının beyanından sonraki şu ifade bu gerçeği teyit ediyor. Onlar, ehli kitap ve müşrikler yeryüzünün en şerlileridir. Ehli kitap hakkında inen şu ayetler de onların küfürde ve şirkte olduklarını anlatıyor. De ki, ey kitap ehli, bizimle sizin aranızda ortak bir söze gelin. Yalnız Allah'a ibadet edelim. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimizi ilah edinmesin. Eğer onlar yine yüz çevirirlerse deyin ki, şahit olun, biz Müslümanlarız. Ali İmran Suresi ayet altmış dört. De ki, Allah'a ve peygambere itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse şüphe yok ki Allah kafirleri sevmez. Ali İmran Suresi ayet otuz iki. Ey iman edenler! Kendilerine kitap verilenlerden herhangi bir gruba uyarsanız, imanınızdan sonra sizi döndürüp kafir yaparlar. Ali İmran Suresi ayet yüz. Ayetlerin izahlarına uzun uzun giremiyoruz ama özetle şunları söyleyebiliriz. Ali İmran Suresi altmış dörtte ehli kitap şirki bırakmaya çağrılıyor ve kendilerine şu üç şart koşuluyor. Yalnız Allah'a ibadet etmeleri, ona hiçbir şeyi eş koşmamaları ve birbirlerini Rab edinmemeleri. Ayetin sonunda şöyle buyuruyor Mevla. Eğer kabul etmezlerse de ki, siz de şahit olun, biz gerçek Müslümanlarız. Ayetten açık ve net olarak anlaşılmaktadır ki, ehli kitap denen Yahudi ve Hristiyanlar iman etmemişlerdir. Ali İmran Suresi ayet otuz ikide ise Resul'e itaat şartı koşuluyor.
Ona iman ve itaat etmeyenlerin, yani ehli kitabın küfürde oldukları haber veriliyor. Ve Ali İmran yüzde de ehli kitabın bütün grup ve fraksiyonlarının küfürde olduğu, kendilerine uyarlarsa inananları da kendileri gibi kafir yapacakları ikazı yer alıyor. Ayetteki fırka, grup ifadesi nekire olduğundan geneli şamil olup bütün grupları içine almaktadır. Ayrıntılı bilgi için muteber tefsirlere bakılabilir. Ve yine şu ayetlerde biz Müslümanlara Yahudi ve Hristiyanları dost edinmememiz, onların birbirlerinin dostları oldukları, onları dost edinenlerin onlardan olacağı, yani küfre gireceği, kendi dinlerine tabi olmadıkça onların biz Müslümanlardan asla razı olmayacakları ikazı yapılıyor. Ey inananlar! Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostlarıdır. Sizden kim onları dost edinirse şüphesiz o da onlardandır. Şüphesiz Allah zalimler topluluğunu doğruya iletmez. Maide suresi ayet elli bir. Dinlerine uymadıkça Yahudiler de Hristiyanlar da asla senden razı olmayacaklardır. De ki, doğru yol ancak Allah'ın yoludur. Sana gelen ilimden sonra onların arzularına uyacak olursan, andolsun ki Allah'tan sana ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Bakara suresi ayet yüz yirmi. Bu konuda işaret etmek istediğimiz son ayet, bize Yahudi ve Hristiyanların şerrinden korunmayı dua şeklinde öğreten Fatiha suresinin yedinci ayet-i kerimesidir. Bu ayetin namazda okunması, vacip olan Fatiha'nın son ayeti olması çok anlamlıdır. Bu demektir ki biz Müslümanlara namazlarımızın her rekatında Yahudi ve Hristiyanların yolundan gitmememiz için Allah'tan yardım isteğinde bulunmamız emir ve tavsiye olunmuştur. Bahse konu ayet-i kerime mealen, Ya Rab, bizi doğru yola ulaştır. Nimet verdiğin kullarının yoluna, kendilerine gazap edilenlerin ve sapıtanların yoluna değil. Hadis-i şerifte varid olduğu ve bütün muteber tefsirlerde de yer aldığı üzere ayette kendilerine gazap edilenlerden maksat Yahudiler, sapıtanlardan maksat da Hristiyanlardır. Sonuç: Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmadan kurtuluş mümkün değildir. Yazımızın başından beri zikredilen deliller ışığında ortaya şu nihai ve net sonuç çıkmaktadır. Kur'an'a ve Hazreti Muhammed'e tabi olmadan kurtuluş mümkün değildir. Hazreti Muhammed Efendimiz'e tabi olmayı emreden ayetleri başka bir yazımızda konu edinmek üzere burada şu hadisi hatırlatmakla iktifa edelim. Sahabeden Cabir radıyallahu anh naklediyor.
Ömer bin Hattab elinde Tevrat'tan bir parça ile Resulullah'a geldi ve dedi ki, Ya Resulallah, bu Tevrat'tan bir parçadır. Resulullah ona bir cevap vermedi. O da elindekinden okumaya başladı. O okurken Resulullah'ın yüzü değişiyordu. Ebu Bekir dedi ki, Resulullah'ın yüzünü görmüyor musun? Ömer Resulullah'a baktı ve dedi ki, Allah'ın gazabından ve Resulünün gazabından Allah'a sığınırım. Allah'tan Rab olarak, İslam'dan din olarak ve Muhammed'den peygamber olarak razı oldum. Bunun üzerine Hazreti Resulullah buyurdu ki, Muhammed'e hayat veren Allah'a yemin ederim ki, size Musa görünecek olsa ve beni bırakıp ona uyacak olsanız, hak yoldan sapmış olursunuz. O yaşıyor olsa ve peygamberliğimi bilse bana uyardı. İşte ehli kitabın durumu budur. Allah tüm gerçek müminleri Yahudi ve Hristiyanların ve bu çerçevede tüm küfür ve şirk gruplarının şerrinden muhafaza buyursun. Hakikat bu iken kim dinler arası diyalog ve hoşgörü şarkıları söylerse İslam'a ihanet etmiş demektir. Kendisi de bedbaht olmuştur. Vatana ve millete de büyük kötülük etmiştir. Unutmayalım. İnned dine indallahil İslam. Allah indinde din İslam'dır. Ahiretin ilk durağı kabir. Ahiretin durakları, menzilleri vardır. İlk durağı da şüphesiz ki kabirdir. Kabir, dünyadaki konumu itibariyle küçük bir mekandır. Ama berzah alemi hadiseleri bu küçük mekanla irtibatlı olarak cereyan eder. Kabirdeki ceset, kabrin dünyaya bakan tarafıdır. O cesetle irtibatlı olan ruh ise kabrin ahirete bakan cihetidir. Bu iki mana kabirde birleşir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kabirle ilgili şöyle buyurmuştur. Kabir, ahiret yurdunun ilk konak yeridir. İnsan orada kurtarırsa ondan sonrası kolaydır. Kurtaramazsa ondan sonrası daha da zordur. Esasen ölen kişinin dünya ile irtibatı kesilmiş, kıyameti kopmuştur. Buna göre kabir de kıyamet demektir. Enes'in rivayetinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ölüm kıyamet demektir. Ölmüş olanın kıyameti kopmuş sayılır buyurmuştur.
Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, sizden biri ölünce kendisine akşam ve sabah cennet ve cehennemdeki yeri arz edilir. Cennet ehlinden ise yeri cennet ehlinin yeridir. Ateş ehlinden ise yeri ateş ehlinin yeridir. Kendisine Allah seni kıyamet günü diriltinceye kadar senin yerin işte budur denilir. Şu hadis-i şerif kabir azabının varlığını haber verirken şehitlerin bu azaptan emin olacağını anlatır. Garip olarak ölen şehit olur. Kabir iptilasından, sıkıntısından emin olur. Gıdalanır ve cennetten rızkının rüzgarı kendisine estirilir ve kokusunu alır. Bir hadiste mümin kulun kabirdeki hali şöyle anlatılır. Ruh mezarına döner ve hatta kendisini defnedip dağılanların ayak takırtılarını dahi duyar. Son bir eziyet olarak melekler onu alabildiğine sıkıştırır ve Rabbin kim, peygamberin kim, dinin nedir diye sorarlar. Adam, Rabbim Allah, dinim İslam ve peygamberim Hazreti Muhammed'dir der. Bu cevabı verdiği vakit meleklerden birisi doğru söyledin diye seslenir. İşte bu Allahu Teala'nın Allah iman edenlere dünya hayatında da ahirette de o sabit sözlerinde daima sebat ihsan eder buyurduğunun manasıdır. Sonra güzel yüzlü, güzel elbiseli ve güzel kokulu birisi karşısına gelir ve nimetleri devamlı olan Allah'ın cennet ve rahmetiyle sana müjde olsun der. Adam, Allah seni hayırla mükafatlandırsın, sen kimsin diye sorar. O da, ben senin dünyadaki iyi amellerinim diye cevap verir. Hadisin devamında ameli kötü olan kişinin kabirdeki hali de anlatılır. Keza mümin ve kafirin ruhlarının nasıl alınacağını anlatan bir diğer hadis-i şerif de şöyledir. Bir Müslüman muhtazar olduğu, can çekişme anına girdiği zaman rahmet melekleri beyaz bir ipekle gelirler ve şöyle derler: Sen razı ve senden de Rabbin razı olarak şu bedenden çık. Allah'ın rahmet ve reyhanına ve sana gazabı olmayan Rabbine kavuş. Bunun üzerine ruh misk kokusunun en güzeli gibi çıkar. Öyle ki melekler onu birbirlerine verirler. Ta semanın kapısına kadar onu getirirler ve size arzdan gelen bu koku ne kadar güzel derler.
Sonra onu müminlerin ruhlarına getirirler. Onlar onun gelmesi sebebiyle sizden birinin kaybettiği şeyinin kendisine geldiği zamanki sevincinden daha çok sevinirler. Ona falanca ne yaptı, filanca ne yaptı diye dünyadakilerden haber sorarlar. Melekler, bırakın onu, onda hala dünyanın tasası var derler. Bu gelen kendisine dünyadan soran ruhlara falan ölmüştü yanınıza gelmedi mi der. Onlar, o annesine, Haviye cehennemine götürüldü derler. Aleyhisselatü vesselam devamla der ki, kafir muhtazar olduğu vakit azap melekleri mis denen kıldan kaba bir elbiseyle gelirler ve şöyle derler: Bu cesetten kendin öfkeli, Allah'ın da öfkesini kazanmış olarak çık ve Allah'ın azabına koş. Bunun üzerine ruh cesetten en kötü bir cife, leş kokusuyla çıkar. Melekler onu arzın kapısına getirirler. Orada bu koku ne de pis derler. Sonunda onu kafir ruhların yanına getirirler. Hadisten aktardığımız bu ifadeler bize mümin ve kafirlerin ölüm anında nasıl birbirinin zıttı muameleye tabi tutulduklarını göstermektedir. Buna göre mümine iltifat, kafire de şiddet ve azap. Daha ölüm anında başlamakta, bu durum kabir ahvalinde de kendini göstermektedir. Şu hadis-i şerif bunu anlatır. Mümin kabrinde yeşil bir bahçe içindedir. Mezarı yetmiş zira genişletilir, nurlandırılır ve ayın on dördü gibi parlar. Muhakkak onun için dar bir geçim vardır ayeti celilesinin niçin nazil olduğunu biliyor musunuz? O, kabrinde kafirlerin azabı hakkındadır. Mezarında doksan dokuz yılan kendisine musallat olur. Her yılanın yedi başı vardır. Isırır, sokar ve dirilinceye kadar cismini zehirler. Bu ve benzeri hadis ve ayetlerin de işaretiyle sabittir ki kabir hayatı haktır, kabir azabı haktır. Kaybedenlerin dünyaya tekrar dönme talebi, bir sonraki konu başlığımız buydu. İnşallah önümüzdeki programda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.